Sap parçalama aletleri. Toprak, bitkisel ve hayvansal üretim gibi tarımsal faaliyetlerin ana unsurudur. Toprak, insanların beslenmesinde, iş sahibi olmasında huzur ve istikrar kaynağıdır. Ülkemizde tarıma uygun alanlar ciddi tehditler altındadır. Bunların en önemlileri su ve rüzgar erozyonu, toprak kirliliği, tuzlulaşma, orman ve anız yangınları, yerleşim ve sanayi için yapılaşma gibi amaç dışı kullanımlardır. Toprak yapısını oluşturan mineral, organik madde, su ve hava karışımının iyi bir ürün için istenilen oranlarda olması arzu edilir. Toprakta bulunan bakteri, mantar gibi mikroorganizmalarla solucan, böcek gibi makroorganizmalar verimli bir toprak yapısının oluşmasında önemli görev üstlenir. Hasat sonrası tarlada kalan bitki artıklarına anız denir. Anızın toprağa gömülmesi, toprağın organik maddece zenginleşmesini sağlar. Bu durum, toprakta hava-su dengesini düzenleyerek gerek bitkiler ve gerekse topraktaki diğer canlılar için iyi bir ortam sağlar. Ayrıca anız artıklarının özellikle yağmur damlalarının darbe etkisiyle toprak parçacıklarından ayrılarak taşınması erozyonu engeller. Anızın toprağa gömülmeyerek yakılması durumunda hem topraktaki canlı organizmalar ölür hem de zamanla toprak yapısı bozulur. Anızların yakılmayıp sap parçalama aletleriyle parçalanıp toprağa karıştırılması, toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik dengesini düzenlemek amacıyla toprağın organik madde oranını korumak, su tutma kapasitesini artırmak ve verimliliğin sürdürülebilir olması açısından büyük önem taşır. Anızların parçalanması ve toprak işleme sonucunda tarla toprağı anız saplarıyla bir malç oluşturduğundan yağışlı dönemlerde düşen suyun toprak içerisine girmesini ve tutulmasını sağlayarak oluşacak rutubetli ortam sap artıklarının mikroorganizmalar tarafından parçalanarak organik maddeye ve bitki besin maddelerine dönüşmesini sağlar. Anızların parçalanması sonucu oluşan bu organik madde aynı bir sünger gibi toprağın içerisinde bitkiler için gerekli suyu ve besin maddelerini depolar. Ancak bu kadar önemli faydaları olan anız dediğimiz bu bitki artıkları belli bir yoğunluğu aştığında toprak işleme aletlerini zorlamakta, düzgün işlemeyi engellemekte ve ekim makinelerinin tıkanmasına neden olmaktadır. Tarla tarımında klasik yetiştiricilik uygulaması olarak toprağın işlenerek bir sonraki ekilecek tohum için hazırlanması gerekir.
Sap parçalama aletleri boru bir mil üzerine serbest hareket edebilen açık çelik çapalardan oluşur. Üç nokta askı sistemiyle traktöre bağlanarak taşınır. Hareketini kuyruk milinden alır ve yaklaşık devirleri üretici firmalara göre dakikada bin dört yüz ila bin dokuz yüz devir arasında değişir. Tarla yüzeyinden itibaren istenilen yükseklikten kesme yapmamızı sağlayan kızaklı bir ayar düzeni bulunur. Bu ayar sapları beş santimetreye kadar parçalama yapabilir. Buğday, arpa, ayçiçek, mısır, pamuk, çeltik gibi bitki saplarını bu aletlerle parçalamak mümkündür. İkinci ürün tarımında sap parçalama aletiyle sap parçalandıktan sonra nem kaybolmadan pulluk veya goble diskaro ile sürüm yaparak anızın toprağa gömüldüğünde tohum yatağı sorunsuz şekilde hazırlanabilir.